Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben çok iyiyim. İyi olmaya çalışıyorum. Bugünlerime hamdolsun. Arkadaşlar fark ettim ki uzun zamandan beri ben video çekmiyorum. Zaten geçen bir gezme videosuydu. Onun ardından alışveriş videosu çektim. Sadece gezme videosunu paylaşabildim. Alışveriş videosunu da aradan bir hafta geçtikten sonra sizinle paylaştım. Öyle söyleyeyim. Hatta daha paylaşmadım. İnşallah bu videodan sonra paylaşacağım ve sizler izlemiş olacaksınız. Ben dedim ki artık kamerayı elime almam lazım. Elime kamerayı alamıyorum arkadaşlar. Hani bundan önce ben rahatsızdım 3-4 hafta önce. Ya artık kamerayı elime almadığım için, uzun bir süre almadığım için tembellik söyleyeyim. Elime o yüzden hiç almak istemiyorum. Çekim yapmak istemiyorum. Yani uzun bir süre ara verdikten sonra kameradan soğuyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Ben de dedim ki hani artık geri dönmem lazım. Hem benim için de iyi oluyor. Yoksa arkadaşlar sürekli telefonla ilgileniyorum. Sosyal medyaya takılıyorum. Sağa sola bakıyorum. Veya uykuyla geçiriyorum. Tamam, yine evimin yemeğini, ekmeğini vesaire yapıyorum ama kamerayı alıp video çekmek canım istemiyor. Ama artık kendimi böyle bir düzene sokmak istiyorum. Rutin bir şekilde düzenli olarak inşallah söyleyeyim videolarıma devam edeceğim. Ama bu zamana kadar da arkadaşlar cidden rahatsızdım ve dediğim gibi hani baş ağrısıydı vesaire, öksürüktü, halsizlik, iştahsızlık vardı. Şükür yavaş yavaş onlar bitiyor sanırsam. Öksürüğüm de bitti arkadaşlar, öksürüğüm de yok. Şurada en son çektiğim videoda bayağı bir öksürmüştüm. Aradan bir hafta geçti o videoların üzerinden ve 3-4 gündür ben öksürmüyorum. Rabbime şükürler olsun. Bu da bitti. Ne diyoruz? Derdi veren Rabbim dermanını da veriyor. Hiçbir kuluna da taşıyamayacağı yükü vermiyor. Ay birden bir sıcaklık geldi, dedim ocak mı yanıyor? Düğmesi açıkmış. Sıcakta niye arkadaşlar? Dışarıda yağmur var. Hep ben size söylüyordum, Almanya'da çok güzel hava bu sene, hep sıcak sıcak diyordum. Şimdi dünden bu sabaha karşı, öyle söyleyeyim, bu sabaha karşı gök gürültülü bir yağmur başladı. Hala da yağıyor maşallah, bereket diyeyim. Hala da yağmur yağıyor. Zaten benim bulunduğum bölge yağmuruyla meşhur arkadaşlar. Biz bu süre zarfı içerisinde ne yaptık bugün?
Sabah erken kalktım yine. Daha doğrusu bugün işçilerimizi gönderemedim. Uyuyakalmışım. İşçilerimiz öyle kapıyı çekip gittiler. Yollar açık olsun. Rabbim kolaylık versin tüm çalışanlarımıza. Onlar da beni kaldırmadılar arkadaşlar. Uyuduğumu gördükleri için. Ben de bir güzel uyumuşum. Saat 8.30-9'a çeyrek vardı. Gözlerimi açtım. Tabii ki hemen işte kalkıp elimi yüzümü yıkadım. İlaçlarımı aldım. İlk öncelikle tansiyon ilacımı alıyorum. Ondan sonra diğer ilaçlara sıra geliyor. Ömrümün ilaçları var, saat 10'da alıyorum. Onları aldıktan sonra küçük bir kahvaltı yaptım. Yine hani yemek yeme alışkanlığım yok arkadaşlar. Fazla yemek tüketemiyorum, iştahsızım. Onun ardından Hüseyin'im evde. Onunla beraber alışverişe gittik oğlumla beraber. Arkadaşlar bana bir yerden sıcak geliyor, yüzüme yüzüme geliyor ama anlamadım. Ya da dışarının sıcağı. Her neyse Hüseyin'le beraber alışverişe gittik. Onunla Türk marketiydi, Alman marketiydi, gittik. Bir marketimiz kaldı, oraya gidemedik. Çünkü Hüseyin'in kuaför yani saç, sakal tıraş randevusu vardı, öyle söyleyeyim. Burada randevuyla alıyorlar arkadaşlar saç kesimi falan, saç sakal. Randevusuz almıyorlar. Bugün randevusu vardı. Anne dedi alışverişimiz bugün yeter dedi. Ben dedi gideyim, geç kalacağım. Tamam oğlum dedim. Şimdi arkadaşlar bir yarım saat falan oluyor beni bıraktı eve. Alışverişlerimi de çıkardı ama ben daha yerleştirmedim. Onları yerleştirmeden önce dedim bulaşık makinemi boşaltayım giderken. Makinemi çalıştırmıştım. Onlar yıkandı. Onları yerleştireyim. Ondan sonra alışverişlerimi artık yerleştiririm. Öyle öyle bakalım, videoyu başlattık ya, bakalım nasıl devam edecek. Hayırlısı Allah'tan diyorum. Bismillahirrahmanirrahim deyip videoya başladım ama başladık diyelim. İlk öncelikle şu makinemi boşaltayım. Arkadaşlar belki de makinenin sıcaklığı da gelebilir. Bulaşık makinesinin. Bayağı bir sıcak. Demin dediğim gibi yüzüme sıcak geliyor ama nereden geliyor anlamadım. Şöyle hemen bunları ben boşaltayım. Beraber boşaltalım hatta. Arkadaşlar hani videolara yeni başladığım için şimdi ne çekeceğimi ne konuşacağımı da bilemiyorum. O yüzden bulaşıklarla başlayayım dedim. İnşallah bunun devamı gelir. Bu videoyu da kapattıktan sonra gidip hemen elimde bir alışveriş videom var. Geçen haftanın işte dedim ya. Onu ben bir düzenleyeyim. Akşam üzeri onu da açayım size. Sizler de izleyin inşallah. Böyle. Makinem güzel yıkadı bardaklarım falan mis gibi.
Bugün yaptığım alışverişi sizlerle paylaşsam mı diye düşünüyorum ama şimdi iki alışveriş videosu da peş peşe olacak. O da bilmiyorum, biraz saçma mı olur diye düşündüm. Çünkü elimdeki videoda alışveriş videosuydu. Bilemiyorum. Belki de paylaşırım, sizinle gösteririm. Belki ama bilemedim. Ama arkadaşlar yemek daha düşünmedim. Ne yapacağımı da bilemiyorum. Dünden yemeğim var mı benim? Hiç hatırlamıyorum. Dün ne pişirdim ben ya? Üf, arkadaşlar sanki unutkanlığım da var. Hani derler ya, sor dün ne yedim bilemem denir ya. O şekil yani. Dün ne yedik biz ya? Var ama. Neyse bir şeyler yaparım arkadaşlar. Hava zaten çok sıcak. Aşırı derecede. İlla ki aparatif bir şeyler bulup yaparım inşallah. Şöyle şunları çıkayım. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Sizlerde ne var ne yok? Zamanınız, günleriniz nasıl geçiyor? Valla bizim dediğim gibi zamanımız öyle de böyle de gelip geçiyor. Rabbim bugünlerimizden kötü etmesin. Evet, ben hepsini buraya çıkardım. Şimdi tek tek yerine koyacağım. Bir tek kaşıklığım kaldı. Kaşıkları da sonra kaldırırım. Evet, biraz gürültü yaptım. Sanki bugün ilk defa video çekiyormuş gibiyim. Bir yanlışım olursa kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle tencerelerimi de kaldırayım.
Camlarım silinmesi lazım. Ama hava yağışlı olduğu için silsem yine yağmur batıracak. O yüzden hiç silmeye yanaşmıyorum. Evet, şunu da kaldırayım. Tamamdır. Şimdi kaşıklar kaldı. Hemen onları da toparlayayım. Arkadaşlar bu bölümlerini hızlandırmak isterim ama videoları ben kesiyorum, ben düzenliyorum, ben yayınlıyorum ama hızlandırmayı bilmiyorum. <laughs> Onu Ömer'e sormam lazım. O yüzden <laughs> buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Eğer ki izlediyseniz, çünkü hızlandırma yapmayı bilmiyorum. Şimdi buraları topladım. Şimdi yavaş yavaş alışverişlerimi de yapayım, yerine koyayım. Ya da bakayım belki sizinle paylaşırım. Evet arkadaşlar, alışverişlerimi masaya koydum. Şimdi şöyle kameramı bir ayarlayayım bakayım. Şu süsleri bir kaldırayım. Bakalım neler almışız. Evet, iki video peş peşe alışveriş videosu ama dediğim gibi ne paylaşacağımı bilmiyorum. İlk videom olduğu için o yüzden bunları paylaşayım sizinle. Şöyle 3 tane yoğurt aldım. Şöyle patates aldım arkadaşlar. Hemen buzluğa atıp geliyorum.
Esasında buzluğumu silmem lazım. Buzdolabımı. Şöyle iki tane bulaşık makinesi parlatıcısı aldım. Fiyatı uygundu arkadaşlar. İndirimdeydi. O yüzden aldım. Şöyle süt 5 paket almışım. Kamera sanki yamuk duruyor. Şöyle koyayım. 5 paket süt almışım. Türk bakkalından şöyle 2 paket sivri biber aldım. Erik buldum arkadaşlar. Geçenki videomda demiştim erik bulamıyorum diye. Sonunda buldum. Bakalım nereden gelmiş. Pazar eriği yarım kilo. Türkiye'den geliyor arkadaşlar. Bu ne kadar? Yarım kilosuna 2,99 verdim. Can sağlığı, yapacak bir şey yok. Şöyle bir tane maydanoz aldım. Şöyle mini salatalıklardan, gurkelerden aldım. Bir tane Ankara makarnası aldım. Böyle içini kıyma doldurmak istiyorum. Mantı şeklinde yapacağım. Bir adet çıtır sosis aldım. Bir tane de Selam markasının şöyle sosisini aldım. Öyle atıştırmalık arkadaşlar. Çocuklar dolapları açıyorlar, arıyor bir şeyler. Şöyle 4 adet simit aldım. Şöyle arkadaşlar, buradaki simitler geniş. Türkiye'deki gibi şey değil. Hani Ankara simidi gibi değil. Bunların arasını kesiyorum. Veya çocuklar içlerine bir şey koyup yiyorlar. Şöyle bir adet daha makarna aldım. Nuh'un Ankara makarnası. Bir tane kırma yeşil zeytin aldım. Kırma aldım ama. Çizik var. Çizikten daha güzel kırma. Kırma hoşuma gidiyor. Pastırma aldım şöyle bir paket. Bir de Kayseri mantısı buldum arkadaşlar. Canım kaç zamandır mantı istiyor. Ben hiç tek başıma mantı yapmadım. Burada Kayserili komşum var. O yaptığı zaman beni de çağırıyor. Hem beraber sıkıyoruz hem de beraber pişirip yiyoruz. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bunu da markette görünce sevindim. Bakayım dedim. Yarım kilosu 2,99. Bakalım nasıl, ama içi dolu mu değil mi onu anlamadım. İçeriği un, su, tuz, yumurta, %100 doğal, katkısız ve el yapımı, güneşten ve rutubetten koruyunuz diyor. İşte İçeriği yazmıyor. İçinde kıyma mı var, soya mı var, patates mi onu göremedim. Ama içine bakıyorum, içi de boş gözüküyor. Bilemedim. Boş mu dolu mu bilemedim. Yazmıyor da. Her neyse. Şöyle bir kutu böreklik peynir aldım. Maydanoz da şuraya. Bir de arkadaşlar şöyle 5 paket söyleyeyim. Hindi yok, hindi mi bu, tavuk mu oluyor? Hindi jambon. Tavuk göğsü söyleyeyim. Hindi göğsü, tavuk göğsü. Onlardan aldım. Çocuklara ekmek arası koyup işe götürüyorlar. Şöyle devam edelim. Şöyle birazcık domates aldım. Evde biraz daha vardı. Şöyle elma aldım. Elmalar güzel ama. Elma aldım. Birazcık muz aldım. Yine un buldum arkadaşlar. 2 paket yine aldım. Evde kalsın dedim. Yağ vardı ama 3.99 4.99 mu? Şimdi yalan olmasın, 3.99 ya da 4.99'du. Yağ almadım. Elimde var diye. Belki 1.79'a bulurum diye almadım. Şöyle bisküvi aldım. Cookies. Şöyle kurabiye tadında kıtır kıtır çikolatalı. Bunlar 3 taneydi ama biri burada. Şöyle 3 paket aldım. Twix aldım bir paket. Şöyle bir tane küçük torba aldım arkadaşlar. Kozmetik Müllbeutel diyor. Yani kozmetik çöp torbası yani. Ama ben bunu şeye kullanıyorum. Mutfakta kullanıyorum. Böyle ekmek koyduğum zaman, sebze koyduğum zaman veya şu maydanozu saracağım zaman onun içine sarıyorum. Bir tane gouda aldım. Kaşar peyniri her zaman yediğimiz. Her zaman ben İbo ile giderdim alışverişe. Bugün yalnız gittim. Bir de bu peynirden aldım. İlk defa aldım ama bilmiyorum nasıl. Hüseyin'e de okuttum. İyi anne dedi ama bilmiyorum <laughs> bakalım şimdi İbo gelince ne diyecek. Çünkü İbo hep okuyarak alıyor arkadaşlar. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Bir pakette öyle şey aldım, peynir. Şöyle bir portakal suyu aldım. Altılı alacaktım. Aman Emine dedim. Bir tane yeter. Bittikçe al. Taşıması zor arkadaşlar. Bir de şöyle karışım bir şey aldım. 4 meyveli.
Bunu ilk defa içeceğim. Bir tadına bakayım dedim. Bunu biliyorum. Cranberry nektarı. Acaba ikisi aynı mı bilemedim. Bunda da cranberry var. Elma var. Ama bilmiyorum. Bakalım aynı mı tatları. Bir de bir YouTuber arkadaşım da gördüm arkadaşlar. Şu yoğurt. Ay, bu da buradan açılmış. Bizim şey alışverişlerden mi oldu acaba? Şöyle çok memnun kalmış YouTuber arkadaşım. Ben de bir alayım deneyeyim dedim. Bakalım nasılmış yoğurt. 1 kilo 1.99'du sanırsam. Bir tane limon suyu aldım, evde bulunsun. Taze limonum da var ama bu illa şart arkadaşlar. Bazen olmuyor taze limon. Bir de şöyle 3 adet kabak aldım. Kızartma yaparım ya da köftesini yaparım, yemeğini yaparım. Bilmiyorum artık. Ne yaparsam. Bir de sularımızı aldık tabii ki. Kolilerle su alıyoruz. Onlar da orada, onları göstermeme gerek yok. Şimdi ne yapayım? Hemen bunları toparlayayım. Evet arkadaşlar, toparlayayım dedim ama videoma baktım bayağı bir uzun olmuş. Ben de videomu burada kapatayım. İnşallah beğenerek, severek izlediğiniz bir video olmuştur. Arkadaşlar bugünkü videom böyle olsun. Dediğim gibi ilk günüm. Videomu beğenmeyi unutmayalım. Eğer ki yeni rastladıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Şimdiden gelecek yorumlar için çok teşekkür ederim. Destekleriniz için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videomda tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.